Kumrat.
Arkadaşlar oyuna başladık şu an. Sessiz olmaya başlayalım. Sessizliğe devam. Köylüyüz ve eksi beş yüz I Q. Eksi bin I Q ile oyun oynayacağız şu anda. Ziyan diye birisi var. Ziyan doktor. Ben doktorla gezebilirim aslında. Doktor derdim. Doktorla gezebilirim arkadaşlar aslında. Şu anda doktorun yanından ayrılmayacağım. Ne olur ne olmaz diye. Görevleri hızlıca yaptık. Ufidan görev yapmıyor. Gladiator görev yapmıyor. Şurada da bir görev var herhalde. Birisi öldü. Dakika bir gol bir.
Abi kamera odasının tam önünde buldum. Ama kimseyi ne gördüm ne bir şey yaptım. Sadece buldum için.
Kamera odası Communications mı Security mi?
Kamera odası dediğin security.
Kamera odası yani security.
Tamam, security, okey.
Bir, bana bir şimdi şey yap.
Security.
Ziyan buradaydı.
Admin, admin odasında beş kişi vardı.
Ee,
Evet abi.
Ben- Ben admin odasındaydım.
Doktor, Ufidan.
Ben de.
Abi ben, yerimi söyle, ben tek bir şey diyeceğim. Galiba katili biliyorum ben.
Tamam.
Tabii.
Ben elektrik odasından geçiyordum bu arada, kapı kapandı, bir anda korktum.
Katili biliyorsan söyleme.
Kim elektrik odasından
Abi elektrik odasında ben vardım.
Kol hakkı.
Ee, eğer katil security koridorundaysa Noizart şeye geçti abi. Storage'e doğru gidiyordu. Kapı kapandı mı bilmiyorum.
Evet ben, de gördüm.
Gördüm.
Noizart mı geçiyordu oradan?
Evet, Noizart bence şüpheli
Yani ben aşağı doğru
Ben kimseyi görmedim.
şu an. Ama tabi e, asalım demiyorum.
Ben kimseyi görmedim sadece.
Evet. Noizart şüpheli.
Ben gördüm diye şey yaptım.
Abi bir saniye, doktor konuşmak istiyor. Admin odasında beş kişiydik. Admin odasında Ufidan'ı gördüm. Başka kim vardı?
Doktorum.
Ben vardım, ayrıldım
Doktorum ben de vardım. Turuncu.
Sen kimsin abi? A- adını söyle.
Turuncu doktorum.
Ziyan Ziyan.
Ziyan vardı, ben vardım. Ufidan vardı. Başka?
Doktorum bir de ben, vardım, yanındaydım.
Ben vardım, Enes vardı.
Enes var. Diğeri kim?
Ben vardım turuncu doktorum.
Aa bir dakika.
Glady.
İki kişi daha ben vardım diyor. Bir Glady diyor, bir de turuncu ben vardım diyor.
Oha.
Yok Glady, Glady eminim, Glady eminim.
Glady yoktu.
Glady net vardı.
Enes de yoktu.
Ne yoktu lan, oradaydım.
Glady net vardı bu arada. Beraber geldik oraya.
U- Siyah, kahverengi, turuncu kesinlikle vardı.
Aynen. Enes'le beraber geldik oraya.
Ben admindeydim, ayrıldım sonra. Hani beni görmemiş olabilirsiniz o yüzden. Ama Ufidan orada olduğunu başlangıçta gördü.
Evet.
Okey. Abi ben Noizart'la Vice'a bir soru işareti
Bir şey soracağım bir saniye. Ee,
Kartımı
koyuyorum.
O zaman skip diyelim, bir daha şey yapılırsa.
May- Bir dakika abi, bir konuşmadık. Bir, bir dinleyin ya.
Ha.
Ben de konuşmadım.
Allah Allah. Maestro ne görev yaptın?
Sen kimsin abi?
adminde? Ufidan'ım ben.
Tamam. Şey görevini yaptım, kart görevini. Kart, kart.
Başka?
Başka bir görev yapmadım.
Sadece kart görevini yaptın. Tamam.
Evet.
Ee, okey.
Doktorum da oradaydı.
Büyük ihtimalle büyük ihtimalle Noizart o zaman katil.
Aynen.
Ben
Aynen. Büyük.
Evet.
Ziyan'ı gördüm.
Ama şöyle bir şey de olabilir. Mavi self report da yapmış olabilir Vice.
Yok abi, mavi o kadar zamanı yoktu. Çıktı birkaç tane sonra şey geldi yani.
Peki skip mi veriyor
Ben ben Ziyan'ın da Ziyan'ın da o security tarafına, elektrik tarafına gittiğini gördüm açıkçası oyunun başında.
Adamın adam.
Bak ben söylüyorum, ben yerimi direkt söylüyorum. Elektrikte üç tane görevim var. Görevlerimi yapmaya gittim. Adam security'de koru security koridorunda ölmüş. Abi security koridorundan aşağı elektriğe gelen bir kişi var, o da Noizart. Adam kendi ağzıyla söyledi az önce.
Yani temel şüpheli şu an Noizart.
Ben gelmedim demiyorum da orada yukarıda da başkasını gördüm. Üç kişiydik biz orada.
Hayır, oradan vent atmış da olabilirsin yani sen.
Noise Art'a verdim bu arada ya.
Orasını bilemem. Ben Noizart atacağım.
yirmi saniye kaldı.
Verin abi Noise Art'a.
Verelim mi?
Verin abi. beş kişi, iki kişi daha şey yapacak. Vice'a da bir soru işareti koyalım.
Noizart savunman var mı? Ben sana vermeyebilirim.
Dediğim gibi orada üç kişiydik. Hani benim dışımda kim vardı dikkat etmedim ama o da olabilir.
Kişi olamazsın zaten. beş kişi admindeydi zaten lan. sekiz kişi var total oyunda, bir kişi öldü.
Noizart, Noizart sana vermek zorundayız arkadaşım.
Zaten biri öldü onu diyorum.
Görüşürüz.
Adam kendini savunamadı. Yapacak bir şey yok. Değilse bile yani.
Self raportuna dikkat arkadaşlar.
Tamam, müt.
Birini eledik şu anda. Şu anda troll zamanı, troll başlıyor arkadaşlar. Devam trolleme. Doktorla birlikte gidelim. Doktorum. Doktorum. Enes, Doktor, Bertan, Ufidan, Gladier. Doktorla birlikte geziyorum ben. Gladier de orada. Hemen buradan benzin görevimi yaptım. Gladier, Ufidan. Doktorum buradan geldi, buradan çıktı. Doktorum çok masumsun doktorum. Doktorum çok masumsun. Hemen sabotajı kapatmaya gidiyoruz. Hemen sabotajı kapatmaya gidiyoruz. Ve birisi ölü.
Ee, konuşabilir.
Nerede?
Kim buldu? Dedi.
Oha, iki kişi mi? Ha yok, birini biliyorum.
Konuşabilir miyim abi? Konuşabilir miyim? Hemen bak hızlı söyleyeceğim.
Ben buldum, ben konuşayım.
Hızlı söyleyeceğim.
Sen, tam söyle sana.
Hızlı söylüyorum. Abi Vice kameradan gördüm. Kamerada oldu- olduğumu kanıtlayan, yani security room'dan çıktığımı kanıtlayacak da Bertan. Abi bu kadar da iddialıyım. Kamerada odasındaydım.
Ben mi?
Ee, Bertan evet, bakayım rengini, evet beyaz. Abi ben, şey abi beyler Vice.
Hani benim o
Adamın direkt kamerada kafasını kesti abi.
Bunu diyen kim? Glady mi?
Zaten kameranın altındaydı ceset. Oradan da bilin.
Glady mi bunu diyen?
O zaman koyu mavi.
Hayır.
Hayır, ben ben durumu
Tamam bir
Ben Ziyan.
anlatayım.
dakika, ben bir
Ben Ziyan.
Bak şimdi e, Z- Ziyan diyor ki ben Vice'ın adamı öldürdüğünü kameradan gördüm.
konuşabilir miyim?
Benim kamerada olduğumu da Bertan kanıtlayabilir diyor. Ceset de bulan Gladi.
Ama bir dakika.
Bir şey soracağım. Gladi nerede buldun cesedi?
Kameranın önünde doğru söylüyor hacı o.
Communications mıydı?
Koyu mavi. Koyu mavi.
Tamam bir dakika ben konuşabilir miyim? Bir saniye.
Navigation.
Evet sen konuşabilirsin.
Ben şimdi ben şimdi ha şu o şu görev vardı ya oksijen görevi.
Navigation aynen.
Onu gittim yaptım. Hatta doktor da benim yanıma geldi. Çıkarken beni oradan gördü.
Sen görevine falan gitmedim ben, yalan söyleme.
Nasıl?
Doktorum.
Kimdi benim yanıma gelen? Kimdi benim
Oğlum hayır.
Doktorum.
yanıma gelen?
Saçma saçmalıyorsun ya.
Hayır, hayır, benim yanıma gelen biri vardı. Bir dakika, benim yanıma gelen biri vardı.
Vice'ı atalım ya.
Kanki bir konuşmama izin verin bir dakika ama hemen
Doktorum.
Bir dakika.
asılın asılın diyorsun.
Konuş konuş kanka. Vice konuş.
Kanka ben gözümle gördüm. Kanıtım da var.
Tamam bir dakika.
Doktorum.
Kanıtım Bertan.
Benim yanımda biri vardı.
O
Eminim. Adım gibi eminim. Bir ko-
Doktorum diyen kim?
Doktor.
Buyur kanka söyle.
Kanka senle birlikte takılıyorduk biz. Bu Ziyan'la Bertan bence anlaştı.
Evet.
Şu anda Vice'a suç atıyorlar bence.
Bana boşuna oynuyorlar bak çok ciddiyim.
Abi bak ben sana
Bak çok
Evet abi,
diyorum ki kamera
ciddiyim.
Ziyan'la Bertan anlaştı.
ya cesedim ki.
Doktorum biz seninle beraber takılıyorduk fark
Çok ciddiyim.
Furkan bir dakika.
ettiysen.
Furkan senin oyundaki nickin de Maestro Maestro mu?
Vice, Maestro
Bir saniye abi.
Turuncu. Turuncuyum ben.
Turuncu tamam.
Kanka Maestro sen görev yapmıyorsun. Sadece takip ediyorsun bu arada ya.
Maestro görev yapmıyor.
Böyle bir şey var.
Bir şey bir şey diyebilir miyim abi?
Harbi diyorum takip etmiyor. Doktoru takip ediyor.
Bir konuşayım.
Maestro görev
İzin ver. Abi bir susun. Konuşuyorum bak. Çok basit. Kameraya bakıyordum. Bertan, Bertan bak. Hatta Bertan'ın hikayemizi anlatıyorum. Abi herif ilk Medbay'e girdi. Birlikte Medbay'e girdik. Medbay'de görevi yaptım. Çıktım security'ye uğradım, tamam mı? Onun süresi doluyor ya. E, E T A'yı sü- gittim kameradan izledim.
Tamam.
Abi Enes, Vice Enes'in kafasını tak diye kesti kameranın tam önünde.
Ben kesmedim.
yapmıyor.
O sırada ben de security'den çıkıp hatta
Allah.
Bunu diyen sen.
Bertan beni kafeteryada gördü.
Tamam bir dakika o zaman sen niye gitmedin onu şey yapmaya?
Ş- şeyin orada bekliyordum. Düğmeye basmak için bekliyordum.
Bence Ziyan bu arada benim üstüme oynuyor şu anda.
Sabotaj başladı.
Ben çok ciddiyim.
Sabotaj başladı. Düğmenin önündeydim. Kanıtlayacak gene Bertan.
O zaman şöyle yapalım.
Ben çok ciddiyim, Ziyan yapıyor.
Bir saniye şöyle yapalım. Ziyan, Vice birbirlerini suçluyor. Ee, bir trade yapsak.
Abi ben birbirlerini suçlamıyorum.
Ben bak Ziyan'ı suçladım değil.
Ben ben olayı sana anlattım.
Ziyan beni suçluyor. Ben onu suçlamadım bak.
Sherlock gibi anlattım olayı sana. Her şeyle.
Bak ben Ziyan'ı suçlamadım.
Detay detay.
Abi ben Bertan'ı ben, ben Bertan'ı gördüm bu arada.
Glady de onayladı mı? Onayladı. Bitti.
Doğru söylüyor. Elektriğin altından Bertan yukarı doğru, security'ye doğru gitti. Sonra sabotaj başladı işte.
Abi bana verirseniz kaybedersiniz. Siz haberiniz olsun.
Böyle sana şunu söylemek
Ziyan size oynuyor çünkü. Ben skip vereceğim abi.
Vice'a verdim ben.
Ben verin abi.
Ben bir söylemek istiyorum abi.
Okey abi.
Master oyun başından beri görev yap takip ediyor.
Evet. Maestro'ya dikkat et. Aynen Maestro'ya dikkat etmiyor.
Takip ediyor.
G G.
Master'a dikkat edin.
Abi çok saçmaydı bu arada. Kamera
Çok kolay oldu.
Değil mi oyun?
Bitti bitti.
Easy.
Easy abi.
Easy.
Diğeri kimdi?
Kameranın önünde adam.